Ailece. Motivasyon düşüklüğü güveni ve umudu azaltıp konsantrasyonu düşürüyor. Herhangi bir şeyi başarabileceğine veya başına güzel bir şeyler gelebileceğine dair inancı da zedeliyor. Toparlanmayı ve silkelenmeyi geciktirmeden kişisel motivasyonu artırmak için uygulanabilecek birçok yöntem var. Uzman psikolojik danışman Deniz Çanga Karhan'dan içsel motivasyonu yükseltmekle ilgili ipuçları alacağız. Hazırsanız Ailece başlıyor. Evet, on otuz altıyı gösteriyor saatimiz sevgili dinleyiciler. Ailece'nin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde konuğumuz uzman psikolojik danışman Deniz Çanka Karhan. Bugün stüdyomuzda ağırlıyoruz kendisini. Hoş geldiniz efendim programa.
Hoş bulduk.
Ben teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Yeniden burada olmak güzel.
Hı hı. Şimdi programın ilk bölümünde Sayın Elgin'le e, liselere geçiş sistemi e, sınavına ilişkin konuştuk. Süremiz yettiğince de aslında dinleyicilerimizi bilgilendirmeye çalıştık. E, sizinle de aslında bu sınavın psikolojik etkilerini e, ve e, bu süreçte içsel motivasyonu artırmanın yollarını e, konuşacağız. Öğrencilerimize ve velilerimize yol göstermeye, tabii diğer dinleyicilerimize de kendine pay çıkaran herkese yol göstermeye çalışacağız. Fakat şöyle sınav süreciyle aslında başlayalım istiyorum L G S yakın olduğu için. E, oldukça önemli bir konu öğrencilerimiz açısından. E, içsel motivasyon ayrıntılarıyla konuşacağız bunu, değineceğiz. E, ama önce belki e, daha ko- böyle genel bir konuyla başlamak daha doğru olabilir. Motivasyon mesela. E, nedir motivasyon? E, motivasyon denilince ne anlayacağız?
Motivasyon bir kişinin bir işe başlaması ve sürdürmesi için gerekli olan itici güçtür.
Hı hı.
Ben bunu arabanın marşına benzetiyorum. Hani nasıl ki arabanın yol alması için önce bir ateşlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bir itici bir motivasyona ihtiyacı var. Her şey yolunda bile olsa o e, motive edici ilk başlangıçtaki enerji çok çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz için aynı bunun gibi bir mekanizma var, motivasyon mekanizmamız.
Hı hı. Şimdi e, tabii sınav sürecinde ne var? Motive ol, inanmak, değil mi? Bunlar var. İşte e, pes etme gibi e, birçok yüklendirici sözün artık e, son zamanlarda etkisinin kalmadığını görüyoruz. Değişen nedir peki?
Sadece bununla da olmuyor çünkü. Hani nasıl ki siz sürekli işte araçta sadece, ııı, anahtarı çevirmeniz yeterli değil o arabanın bir yere varması için. Sizin pedala da basmanız gerekiyor.
Başka yöntemlere ihtiyacımız var.
Evet, yani bunun için tek mesele bu değil ama o kadar çok bunlar kullanıldı ve, eee, klişeleştirildi ki yapabilirsin, başla, hareketegeç.
Hı hı.
<clears throat> Yani bunun da dozunda olması gerekiyor. Aslında bence değerli bu tarz ifadelerin gündelik yaşamımızda artması ama sadece bu ifadelerle bir yere varmak, eee, mümkün değil. Dolayısıyla hani bu diyelim ki kişiyi üç adım götürsün, dördüncü adım için bizim bir planlamaya ihtiyacımız var. Bizim bir yol haritasına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bizim kaynaklarımızı kendimizi tanımaya ihtiyacımız var. Bizim düzenli, disiplinli ve programlı olmaya ihtiyacımız var. Çalışkan olmaya ihtiyacımız var. <clears throat> Bunları da eğer arkasına ekleyebilirsek neden başarılı olmayalım?
Hı hı. Peki içsel motivasyon. Motivasyonu, e, sınıflandırabiliyor muyuz? Yani içsel ve dışsal şekilde.
Tabii ki içsel motivasyon, emm, ana motivasyon kaynağımızdır. Yani bizim arzu ettiğimiz kişide içsel motivasyon yaratmaktır. Kişinin kendi iç dinamiklerini tanıması, kendi hedeflerini belirleyemesi, ilgi ve yeteneklerini bilmesi, bununla ilgili bir, eee, içsel motivasyon kaynağının olması çok değerli.
Hı hı.
Bu kaynak herkeste aynı da değil. Kimisinin çok, eee, kapasitesi geniş, içsel motivasyon kaynağı, kimisinin çok daha kısıtlı ve sınırlı.
Hı hı.
Bu tabii kişinin kendini yetiştirmesiyle ilgili bir kavram. Dışsal motivasyon ise dış kaynaklar.
Aile olabilir mi?
Aile dış motivasyondur, maaş dış motivasyondur, ünvan dış motivasyondur, e, işte sigortası, iş güvenliği, bütün bunlar dış motivasyondur. Ya da işte sosyal onay, sosyal kabul almak.
Hı hı.
Bunlar da aslında oldukça değerli ama, e, bizim çocuklarla ilgili çalışmalarımızda hep ailelere önerdiğimiz ki hani, e, sınav sürecinden bahsettiniz, kendi iç dinamiklerine refere ederek ilerlememiz.
İçsel motivasyon çok daha önemli bir, e, şey. Peki, e, bize hangi konforu sağlar içsel motivasyonu artırmak?
Özgüvenimizi çok artırır. Sorumluluk bilincimizi çok, e, geliştirir. Şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki içsel motivasyonumuz yok, bir şeyler aksar ve inanılmaz suçluluk duyguları içerisine girebiliriz.
Hı hı.
E, depresif, e, duygulara girebiliriz. Dolayısıyla iç motivasyonumuzun yoluna gitmesi aslında hayatımızın akması, ilişkilerin, işlerin, e, bir ahenk içerisinde ilerlemesine yardımcı olur. Çünkü eğer kişide iç motivasyon yoksa ne kadar dışarıdan ittirilirse ittirsin kişi bir şeylerde aksamalar olur.
Hı hı. Onsuz başarılı olamıyor muyuz?
Olamayız.
İlla içsel motivasyonun yüksek olması gerekli, artırmak gerekli.
Başarılı olmak için evet ama her zaman başarılı olmak zorunda mıyız derseniz Hakan Bey, değiliz.
Hı hı.
Her zaman başarılı olmak zorunda değiliz. Her zaman Eee, okay olmak zorunda değiliz.
Peki başarısız olmak bize neyi kazandıracak?
Bir durup düşünürüz. Motivasyonumu ne bozdu?
Hı hı.
Bana ne engel oluyor? Burada acaba yeniden gözden geçirmem ne, gereken ne var? Acaba yanlış, eee, hedefler üzerine mi kurguluyorum? Ya da
Yani hataları görüp düzeltmek açısından önemli bir, e, durum mudur?
ha-, hataları, seçimlerimizi, yani bakarız kişi bir türlü motive olmuyor, bir türlü yoluna girmiyor. Bazen ben derim ki seanslarda danışanlarımıza, ha, burada bir şeyler acaba bize bir şey mi söylemeye çalışıyor?
Hı hı.
Yani burada biz teknik olarak ilerlediğimizde yine de bir yere çarpıyorsak acaba sen bunu gerçekten yapmak istemiyor musun? Acaba gönlünde başka bir şey mi var? <clears throat> Yani bazen motive olmamak da bence bir, e, kaynaktır bize, kendimizi tanımamızla ilgili.
Hı hı.
Belki de farklı bir kariyere yöneleceğiz. Belki de kendimizi tanıdığımız kendimiz değiliz. Bir türlü başlayamıyorsa kişi illa başla başla ne engel oluyor demek yerine acaba başka bir şey mi başlamaya ihtiyacım var diye ben hep sorarım.
Hı hı. Peki, e, içsel motivasyonu biz, e, nasıl sağlayacağız?
İçsel motivasyonu sağlamamız için bizim konsantre olmamız lazım.
Hı hı.
Kendimize odaklanmamız lazım. Ee, o kadar dış dünya dikkat dağıtıcı ki. Ee, benim içsel motivasyonum nedir? Kişinin kendine soracak lüksü bazen olmuyor. O yüzden biraz dinginliğe ihtiyacı vardır insanın içsel motivasyona bakabilmek için.
Hı hı.
Biraz sakinliğe, biraz stabilize olmaya ihtiyacı vardır. Kişi kriz anında içsel motivasyonuna bakamaz.
Hı hı.
Burada eğer öğrenciler için söyleyecek olursak, kişinin biraz dışarıdaki etkilerin dışında kendini değerlendirmesi gerekir. Mesela ergenlerde ben hep görüyorum, işte şu arkadaşım şu neti yapıyor, bu arkadaşım buraya gidecek. Diyorum ki senin ihtiyacın olan ne? Senin içsel motivasyona bakacaksak seninle ilgili kaynakları, seninle ilgili dinamikleri masaya koyalım.
Hı hı.
Bunu ayrıştırmak çok önemli. Çok iç içe giriyor çünkü. Öyle olunca benim ihtiyacım olmayan bir şey, başkasından gördüğüm bir şey benim içsel motivasyonumu çok ateşleyemez.
Hı hı. Yani ne tür örnekler görüyoruz? Yani çok, e, tabii gizlilik var bu işte ama, e, yani böyle söyleyebileceğiniz örnekler var mı? İçsel motivasyonunu kaybetmiş öğrenci örnekleri gibi. Yani nasıl, nasıl tepkiler veriyorlar?
İçsel motivasyon... Ee, nelerden içsel motivasyon kaybolur? Hemen derler işte Deniz hocam sınıfım değiştirildi, kankalarım şu okula gitti.
Evet.
Ben bundan sonra bunları istemiyorum, çalışmayacağım.
Hı hı.
Ya da işte tabletimi kaptırdım, lanet olsun onların sistemi, sınavı, işte küserler, ee, ben yokum.
Sınav, sınavlardan sonra şöyle diyenler oluyor mu? İşte hayatım bitti. Yani sınavı kaybedip. <chuckles>
<chuckles> Çok tabii hızlı uçlara gidiyor, e, kaygan bir ruh hali oluyor ergenlerin.
Evet. Evet.
E, bu gibi durumlarda e, önce anlamaya çalışmak, dinlemek, e, biraz ani reaksiyonları e, yatıştırmak bence çok değerli.
Hı hı. Tabii siz bunu başarabiliyorsunuz ama velilerimiz nasıl bunu başaracak? Nasıl, e, bu durumda nasıl çocukla, e, Yani nasıl tepki verecekler çocuğa?
Serin kanlılığını koruyabilmesi lazım velilerin.
Neler öneriyorsunuz?
Veliler gençlerden daha kaygılı şu anda. Böyle olunca bazen nereden başlayacağımızı şaşırıyoruz.
Hı hı.
Ee, burada öncelikle ailelerin sınavın her şey olmadığını kendilerinin bilinç düzeylerinde değil, bilinç dışı düzeyde de kabul etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ne anlam yüklüyorlar sınava? Burada çocuklarıyla ilgili gerçekçi hedefler koymaları çok önemli. Şimdi çocuğun kapasitesi belli, çocuğun, e, ortamı, bağlamı belli. Hani buna göre hedefler koymaları bizim için değerli. Onun haricinde biraz pozitif bir iklim motivasyonu sağlar.
Hı hı.
Hani böyle negatif sesler, negatif inançlar yerine işte yapmadın, etmedin gibi. Onun yerine aa işte bunu yapabildiğini görüyorum. İşte harika, terliklerini yerine koymuşsun. Böyle ufak tefek şeyler bile olsa evdeki iklimi biraz böyle, e, pozitif bir...
Aile içindeki iklimi dengelemek gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Peki üyenin birisi bozuyorsa ailede, sıklıkla karşılaştığınız şeyler bunlar, onun için soruyorum. Nasıl bir denge kuracak o zaman?
Kişi, kişi niye bozar? İşte kıskançlıktan küçük kardeşler bozar genelde sınav sürecinde ya da işte evdeki diğer kişiler. İşte ilgi bir kişiye kayınca işte hep o mu var, biz de varız evde e, gibi işte fark edilme ihtiyacından ahengi bozma girişimleri olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte birbirimiz üzerinden var oluruz diyor Sigmund Freud. Yani burada e, birbirimizden de refere oluyoruz. O yüzden işte birinin çok başarılı olması diğer kişinin başarısızlığını da çok göz önüne çıkarabiliyor. O çok göz önüne çıkmasın diye birinin ışığını gölgeleme ihtiyacı da doğabilir.
Hı hı.
Sistem içerisinde, grup içerisinde, sınıf içerisinde, aile içerisinde, iş yeri içerisinde olabilir bu tarz kişiler, motivasyonu düşürücü e, kişiler. Burada bunların her zaman olacağını kabul etmek gerektiğini düşünüyorum. Hani
Peki e, iş yeri dediniz, hemen soralım. Bu motivasyonu bozan kişiler neden yapar bunu?
neden yaparlar? Bilerek ve isteyerek yapmazlar genellikle. Bilinç dışı bir şekilde bu tarz müdahalelerin içerisinde kendilerini bulabilirler.
Hı hı.
Kendisiyle ilgili negatif inançları varsa ya da negatif bir duygu durumu varsa başkalarının pozitifliğinden rahatsız olabilirler.
Hı hı.
Diğerleriyle ortak noktayı korumak adına kendisi gibi aşağı çekme eğilimi içerisine girebilirler. Ya da kendisi başkasını aşağı çekerek daha üstün hissetme de olur. Hani başkasını aşağılayarak şaka yapma gibi. İşte bak o onu yapmıyor ama ben bunu yapıyorum gibi kendini övmek. Çünkü bizim kültürümüzde çok izin verilmez ama başkasını yapmadığını konuşursanız gizliden kendinizi övmüş de olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu gibi sebeplerden yapan çok fazla insan olabilir iş yerinde. Ya da işte dediğimiz gibi diğer sosyal ortamlarda.
Bu insanlar her zaman vardı, şu anda da varlar, daha sonra da var olacaklar. Bu insanlar gitsin de ben o zaman motivasyonumu sağlayacağım dersek
Bu yanlış olur. Değil mi?
<laughs>
Yani boş bir beklenti olur aslında.
çok bekleriz Hakan Bey.
Değil mi? Evet. Peki iş motivasyonunu yükseltmek ya da, e, kontrol altında tutabilmek için neler yapacağız?
Bunun için kendimize dürüst olacağız. Kendimizle ilgili önceliklerimize bakacağız. Kendimizle yarışacağız.
Hı hı.
Ben işte daha önce ne pozisyondaydım, ne görevler yapıyordum, şu anda ne noktadayım, ne yapmak istiyorum, benim vizyonum nedir, misyonum nedir? Kişinin biraz bunlara bakması, kişisel gelişimine odaklanması işimizi kolaylaştırır. Bahaneleri varsa kişinin ya da işte travmatik bazı deneyimleri olabilir, ayağına takılıyordur. Ee, bazı olumsuz enerjisini tüketen unsurlar olabilir hayatında.
Hı hı.
Yani bunları biraz ayıklamak yoluyla da, bunları biraz elimine etmek yoluyla da kişi çok ferahlayabilir. Çünkü Konfüçyüs'ün bir sözü var, diyor ki gölgeden çıkmak istiyorsan diyor güneşe gitmelisin diyor. Tabii burada gölgeyi yapan ağaç dallarıysa gölgeden çıkmak daha kolay ama eğer bir bulutsa bu gölgeyi yapan daha kişinin benliğine işlemiş, biraz daha enerjisini tüketen bir noktadaysa hayatında bu gölge kavramlar, o zaman kişi profesyonel destek alarak da daha başarılı olabilir.
Hı hı.
Bu ergenler için de geçerli, işte bir çalışan için de geçerli. Çalışmayan kişi için de. Yani çalışmayan insanların da içsel motivasyona çok ihtiyacı var. Onlar daha çok savruluyorlar. Zaman daha geniş bir kavram oluyor hayatlarında. Bir günler birbirine çok benziyor. İçsel motivasyonla hayatını yoluna koymaya bence herkesin çok ihtiyacı var. Çok güzel bir konu başlığı seçmişsiniz.
<chuckles> Çok teşekkür ediyoruz. Ee, son bir dakikamız. Ee, motivasyon genellikle nasıl bozuluyor? Biz kendimiz mi bozuyoruz bunu?
Motivasyonun bozulması çok olağan bir kavram. Hani şimdi bir söz vardır. İşte yıkanıyorsunuz, sonra tekrar kirleniyorsunuz.
Hı hı.
E, yıkanmayacak mısınız bir daha? Motivasyonunuz da bozulacak. Tekrar kendinizi motive edeceksiniz de başkaları motive olmanıza yardımcı olacak. Bu o kadar olağan bir kavram.
Hı hı.
Çünkü genellikle şey beklentisi var. İşte bir daha motivasyonun bozuldu, habire habire motive olmam, olmamız gerekiyor. Hani bir daha bir daha destek mi almamız gerekiyor gibi.
Hı hı.
Yani bu oldukça olağan. Nasıl bir daha acıkıyorsunuz? E kardeşim ben habire acıkıyorum, yemeyeyim artık demiyorsunuz değil mi? Yani dolayısıyla motivasyonunuzun kaybolması çok olağandır. Tekrar motive olacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Aktardıklarınız için, programa katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Rica ederim.
Radyo bir.